Aşklarım hepinize merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet, bir haftalık video challenge'ımızın bugün maalesef sonuna geldik. Bugün son videomuzu yayınlıyoruz. <laughs> Sanki YouTube'dan defolup gidiyormuş gibi konuşuyorum. Bu bir hafta içinde çok güzel geri dönüşler aldım. Özellikle Twitter'da tweet atanlar, DM'den yazanlar, tüm videolarımın altına attığınız yorumlar vesaire. Gerçekten herkesin bu bir hafta çok keyif alması benim de çok hoşuma gitti. Yorucu da olsa her gün video çek, aynı gün editle, yükle, kapak fotoğrafını ajansa gönder vesaire, çok biraz pat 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 bir haftaydı ama gerçekten keyif aldım. Geri dönüşleri de beni çok memnun etti. O yüzden şöyle bir karar verdim. En azından 2 ayda bir, hadi 3 ayda bir de olabilir. Bir haftalık challenge'lar yapmaya devam edeceğim. Yani bu son olmayacak. Onun dışında normal, yani bugünden sonra yine her hafta olduğu gibi çarşamba günleri video yayınlamaya devam edeceğim. Bir tek izin verirseniz ki bana kızmayacağınızı düşünüyorum. Zaten bunu tahmin ediyordunuz ama bir hafta bir ara <laughs> vermek istiyorum. Bir hafta bir dinleneceğim. Yani bunu izledikten sonraki çarşamba günü video olmayacak ama ondan sonraki çarşamba normal seyrimizde her çarşamba olduğu gibi video yüklemeye devam edeceğim. Bir hafta bana bir tatil süresi verirsiniz artık. Neyse, aslında bu haftaki videomuz, yani son videomuz vlog videosuydu. Vlog çekecektim ama bugün o kadar koşturmalı geçtik. Saat şu anda akşam 10. Benim yarın İstanbul'a gitmem gerekti bir iş için. O yüzden çok acil bugün bir sürü iş halletmem gerekti. Evde bir dolap aldık. İçeride onu yapmaya çalıştık. Ev alt üst oldu vesaire. Yani bugün vlog asla çekemeyeceğim belli oldu. Ve gün içinde ancak şu anda vaktim olabildi ve şu an aslında vaktim de yok. Şu an benim duşa girip hazırlanmam ve valizimi hazırlamam lazım. Ona rağmen bu videoyu yetiştirmek için çabalıyorum çünkü bir kere söz verdim. Sonra dedim ki vlog çekemediysem biraz daha eğlenceli bir şeyler çekeyim. O da <laughs> benim aklıma çok uzun süredir çekmeyi planladığım bir video fikrini getirdi. O da eski korku seansı videolarımdan bir tanesini <laughs> izleyeceğim. Arkadaşlar belki bilmeyenleriniz vardır. 2017 yılında yaptığım bir seriydi korku seansı benim. Bir önceki videomdan, paranormal videomdan izlediyseniz bu haftaki yayınladıklarımdan. Orada söylüyorum. Daha önce benim kanal konseptim korku temasıydı. Yani ben korku hikayeleri anlatıyordum, paranormal hikayeleri anlatıyordum, parapsikoloji şeyleri anlatıyordum vesaire. Sonra ilgim azaldığı için bıraktım. Ama bu korku seans videolarım çok izleniyordu. Yani 2017'de 347 bin izlenmiş. Bu videoyu bir tık hatırlıyorum. Çok az hatırlıyorum ama çok kötü olduğunu <laughs> adım kadar eminim. Kapak fotoğrafından bile. Tek hatırladığım şu arkadaşlar. Bu videoda korku hikayesi anlatıyorum. Ve daha da nasıl korkunçlaştırabilirim videoyu diye düşündüm. Ve İlay, en yakın arkadaşım İlay. Bilenleriniz vardır şu an kendisi <laughs> İngiltere'ye yerleştiği için çok videolarımda görmüyorsunuz ama onun evinde bir video çekiyorum. Işıkları kapatmışım, korku hikayesi anlatıyorum. Ve İlay o ara <laughs> ameliyat olmuştu ve kızcağız yürüyemiyordu. Ayağa kalkamıyordu yani. Ve yerde sürünerek <laughs> beni korkutmaya çalışıyordu. Bir şeyler fırlatarak bir şeyler.
Ve hani bunu şakasına yapmıyoruz burada. Ciddi bir iş gibi <laughs> yapıyorduk. Tek hatırladığım bu. Ve çok korkunç bir makyaj <laughs> yapmıştık ya. Hatırladıkça mahvoluyorum. Ben çok uzun bir süre izlememek adına çok direndim. Gerçekten bu videoyu hafızamdan silmek istedim, kanaldan silmek istedim ama yemin ederim kanaldan silmek için elim videoya gitmedi. O derece cringe hissediyorum videoya <laughs> karşı. Ve dedim ki bu kadar kafamda kötü yer etmiş bir videomu neden sizinle <laughs> beraber yıllar sonra tekrar izlemeyeyim ki? Böylece neden korku temasını bıraktığımı da bir kez daha anlamış olacaksınız. Benim için gerçekten çok zor bir video olacak. 4 dakikadır konuşuyorum artık, isterseniz videoyu izlemeye başlayalım. <laughs> Of, cringe'den umarım ki vefat etmem bugün abi. <laughs> Hazırsanız başlıyorum. <laughs> Kulaklıkla dinlemeniz şiddetle tavsiye. Kesin var ya jumpscare falan koymuş da olabilirim. Gerçekten hatırlamıyorum tam olarak ne yaptığımı. Beraber göreceğiz biraz. <laughs> Sen kimsin de yani? <laughs> Oh. Bir şey diyeyim, ben şu an kendimi görmeye hiç hazır değilim, istemiyorum. Ya ekran karşısında nasıl bir Sezin çıkacak gerçekten şu anda tahmin edemiyorum ya. <laughs> Bunun bir şaka olmasını dilerdim. Bunun kötü bir şaka olmasını dilerdim. Gerçekten üzüldüğüm tek şey bu videoyu benim ciddi çekiyor olmam ve bu makyajı korkunç diye yapmış olmam. Bahsetmem şart mı? Yani farım, o ruj rengim, sürememişim, saçımın yolukluğu. Ne anlatacağım çok merak ediyorum. Sonuna kadar izleyin, sardırmayın dediğine göre araya kesin jumpscare koymuşum. Göreceğiz.
Arkadaşlar, ikinci korku seansımıza hoş geldiniz.
Ben durdurmadan duramıyorum. Bu ses tonum peki. Aşırı sessiz konuşmam. Sanırım ki evde İlek'in annesi uyuyordu ve o yüzden sessiz konuşuyordum ve bunu korku şeyi olarak size satmaya çalışmış bile olabilirim. Yani o yüzden kulaklıkla dinleyin <laughs> diyorum bence.
Size söz verdiğim gibi, daha önceden söylediğim gibi sizden birkaç paranormal olay aldım ve aranızdan bir tanesininkini seçtim. Özellikle kanıtlı istemiştim ama çoğunuz anlattığınız şeyde hani gerçekten yaşandı ama kanıt bulmakta zorlandığınızı söylediniz.
Fısıldıyorum.
O yüzden hani kanıtsızlardan beni en çok
İlay arkada ses yapıyor. Ben de şey yapıyorum.
anlatmaya karar verdim. Şimdi bu anlatan kişinin adını vermeyeceğim, değiştirerek söyleyeceğim. Bu kızın adına Ayça diyoruz. Ayça hani bana anlattığı kadarıyla gerçekten zamanında hani liseye başladığından beri gerçekten bir çocuğa inanılmaz derecede takıntılı olduğunu söylüyor. Biz bu çocuğun adına da Burak diyeceğiz. Burak'ın tanışma
Abi sıçacağım altıma şimdi. Kanka çok korkunç, bittik. Bu arada itiraf etmem gerekiyor ki izlerken geriliyorum çünkü bir şey koydum mu vallahi hatırlamıyorum yani.
hikayesi lise 1'de aynı sınıfta, hani ortak dersleri tabii ki aynı sınıfta olmalarıyla beraber tanışma hikayeleri başlıyor. Ayça hani gerçekten Burak'ı tanıdığından beri çok fazla hoşlandığını söylüyor ve ama Burak'ın hani hiçbir şekilde Ayça'ya bir karşılık vermediğinden bahsediyor. Hani gerçekten çok uğraşmış, konuşmaya çalışmış, hani arasında görüşmeye çalışmış ama Burak hiçbir şekilde karşılık vermiyor Ayça'ya. Ayça gerçekten lise 3'e kadar kafayı yediğini Burak'la ve hani inanılmaz bir şekilde takıntı yaptığını söylüyor. Hatta bunun takıntıdan daha öte olduğunu ve çocuğu elde etmenin onun için bir böyle bir yaşam amacı haline dönüştüğünü söylüyor. Yani bu o kısmı resmen paragraflarca anlatmış bu şekilde. Daha sonra en son Ayça yapacak hiçbir şey bulamayınca kendisine büyü yapmaya karar verdiğini söyledi. Bu yapacağı büyü daha çok hani önce Ayça hani bir
Bir şey diyeceğim, ben arka efekt koymuşum resmen. Yani efekt koyup gerçekten bir şey duymuşum gibi davranıyorum. Ve bu arada anlattığım hikaye ne abi? Farkında mısınız korku hikayesi anlattığım şeye? Ayça Burak'a gerçekten çok aşıkmış. Gerçekten o kadar aşıkmış ki ona en sonunda büyü yapmaya karar vermiş gerçekten.
büyü yaptırmayı düşünüyor. Hani tek başına yapabileceğinden emin değil çünkü hani birini araştırmaya çalışıyor. Hani bu işi bilen birine yaptırmak istiyor. Sonra büyüyü kendisi yapmaya karar veriyor ve internetten araştırmaya başlıyor. Burak'ı uygulamak
<laughs> Gördünüz mü? Arkadan İlay kafasını çıkardı.
için bir tanesini seçiyor. Bir sürü formül olduğunu, hatta internetten araştırmaya başlıyor.
Allah aşkına bir geri alabilir miyim? Ha, İlay kafasını çıkarmıyor, pardon. Kolunu çıkarıyor sadece şuradan. Güzel.
Burak'ı uygulamak için bir tanesini seçiyor. Bir sürü formül olduğunu, hatta hani isterseniz o büyüyü de aşağı linke bırakabileceğini söyledi. Hani kanıt olarak
Büyüyü aşağıdaki linke bırakabileceğini söylemiş. Ben size büyü linki verecektim <laughs> herhalde kız verseydi.
yaptığım büyüyü bu şekilde anlatabilirim dedi. Kendisi bir gece işte evde bir şekilde büyü yapıyor. Büyünün linkini aşağı koyacağım ama kesinlikle bunu tasvip ettiğimden değil. Sadece bana bu şekilde anlatıldığı için ve kanıt olarak koyuyorum.
Büyünün linkini aşağı umarım ki vermemişimdir.
Hani yapın falan diye değil, hiçbir şekilde yanlış anlaşılma olmasın. Ondan sonra tam büyü yaptıktan tam 14 gün sonra Burak'ın Ayça'ya inanılmaz bir şekilde, garip bir şekilde hatta bir ilgisi olmaya başladığını, sürekli konuşmaya çalıştığını, daha önceden gerçekten adam akıllı yüzüne bakmadığı kızla sürekli iletişim halinde olmak istediğini söyledi. Ve Ayça hani büyünün işe yaradığını en başta düşünmemiş aslında ama hani benimle ilgilenmeye başladı artık sonunda
Uyduruyorum ha bence. Ben şu an uyduruyormuşum gibi geliyor. O an aklımdan sıkıyormuşum gibi bir halim var. Kendimi tanıyorsam azıcık.
oluyoruz falan diye düşünmüş. Yani hemen büyü işe yaradı diye düşünmemiş. Bir şekilde bunlar görüşmeye, konuşmaya başlamışlar ve bunlar konuşmaya başladıkları süre içinde Ayça her gece uykuya daldığında rüyasında çok garip şeyler görmeye başladığını söylüyor.
Hadi bir şey olsun artık.
Normalde asla rüya görmezmiş. Daha doğrusu tabii ki her insan rüya görüyor her gece ama her insan hatırlamıyor bunu. Ama Ayça artık her gece yattığında garip garip rüyalar gördüğünü ve hepsini çok net bir şekilde hatırladığını söylüyor. Başlarda rüyasında hani Burak'ı görmediğini ama çok fazla böyle kapkaranlık bir ortamda tek başına bulunduğunu söylüyor. Hani diyor ki gerçekten hiçbir şey görünmüyor. Hani zemin simsiyah, duvarlar, tavan, her yer simsiyah ve ben sadece ortasında dikiliyorum ve kendimi görüyorum. Yani rüyalarım bu şekilde olmaya başladı diyor. Hatta bir süre hani bu rüyayı görmemek için uyumak istemediğini ve uyku hapları kullandığını söylüyor. Bu 2-3 hafta kadar böyle bir dönem geçirmiş. Daha sonra Burak'la bu
Kat girdi. Bence şey demişim artık. Kanka bir şey yap demişim yine. <laughs> Şimdi bir her an bir şey olabilir.
tekrar konuşmaya başladıklarında, daha doğrusu konuşmaya devam ettirdikleri ve konuşmalarının böyle en yoğun şekilde yaşandığı dönemde Burak Ayça'ya bir konudan bahsediyor. Diyor ki hani bende garip bir şeyler var. Sana anlatmak istiyorum. Hani kendimi sana yakın görüyorum. Hiçbir şekilde hani anlatamadığım şekilde bana samimi geliyor. O yüzden seninle paylaşmak istiyorum. Allah.
<laughs> Bir şey söyleyebilir miyim? Videoda aşırı ciddi bir şekilde hikaye anlatırken bir anda şey diye tepki vermişim. Allah! Ve kesmemişim de. Şimdi direkt koyup şu şekilde devam ediyorum. Ondan sonra Burak
Ayça da hani Burak hani ne oldu diye soruyor tabii ki. Hani çok fazla ilgilendiği için, Burak'ın hayatına inanılmaz dahil olmak istediği için tabii ki ne oldu diye soruyor. Burak da diyor ki ben bir şekilde rüyaları kontrol edebildiğimi fark ettim. İstediğim insanı rüyamda görebiliyorum ve istediğim insanın rüyasına girebiliyorum. Böyle bir açıklama yapıyor. Böyle bir şey mümkün olmadığını düşünüyor Ayça en başta. Hani gerçekten inanılmaz takıntı yapsa da bu tarz şeyleri gerçekten hani kalpten, en azından içinden. Daha sonra Burak Ayça'dan şöyle bir şey.
ki <laughs> görememişiz o kısmı da, kesin ileride aşağıdan gene bir şey yapıyor. Bu sırada yaptığı şeylerin ben de farkında değilim. Şey hatırlıyorum, özellikle beni de korkut diyorum ki o korkum geçsin yani ekrandan size. O konuda samimiyim bu arada.
Eğer hani bana inanmıyorsan rüyalarına girmem için bana izin vermen gerekiyor.
Aha, arkada bir şey var.
Eğer bana izin verirsen diyor bir şekilde gerekiyor.
Aa. Ay bir dakika, ne oldu?
Eğer bana izin Diyor bir şekilde
Bak ne yaptı anlamadım. Saçım havalandı gibi oldu, anlamadım. Onu İlay nasıl yaptı? Beni gerdiniz şu an. <laughs> İlay ve Sezin, 2017 İlay ve Sezin beni gerdiniz.
rüyana girip sana bunu kanıtlamak istiyorum diyor. Ve Ayça da hani buna inanmayarak ama yine de diyor ki tamam diyor, gel işte o zaman istediğini yap diye belirtiyor. Daha sonra Burak şöyle bir soru soruyor Ayça'ya, hani rüyanda nasıl bir yerde olmak istersin?
Uyduruyorum artık, eminim.
Ayça da diyor ki bizim evin arka bahçesinde kocaman bir işte ağaç var. O ağacın altında olmak istiyorum diyor eğer yapabilirsen. Burak da kabul ediyor. Diyor ki bir tane ağaç olacak. Ağacın altında da seninle beraber ben olacağım diye belirtiyor. Daha sonra Ayça hani yine bu aklında olduğunu ama yine de asla inanmadığını, böyle bir şey olmayacağından bahsediyor. Ayça gece uyuyor, yatıyor uykusunda
Güya gölge gördü ve ben resmen kameraya poz verdim.
ve sabah uyandığında gerçekten de kendisini o evin bahçesinde, daha doğrusu kendi evinin bahçesinde o kocaman ağacın altında olduğunu görüyor. Bu konu hakkında o gece konuşmuyorlar. Asla bu konudan bahsetmiyor. Burak diyor ki bu gece de aynı şeyi yapalım, daha farklı bir şey hissediyor. Ama hani o gece olup olmadığına dair hiçbir konuşma geçmiyor aralarında. Ayça da diyor ki farklı olarak diyor, arkadaki bahçede beyaz çiçeklerin arasında olmak istiyorum diyor. Kocaman bir beyaz hani çiçek bahçesi olsun, arasında beni rüyamda oraya götür diyor.
İyi sıkıyor ama.
Burak da bunu kabul ediyor. Daha sonra gece tekrar Ayça uyuyor ve rüyasında kocaman bir çiçek bahçesinde buluyor kendini ama çiçekler beyaz değil, mor çiçekler.
Niye yazar oldum belli.
Tekrar sabah olduğunda Ayça gerçekten bir sıkıntı olduğunu anlıyor ve bu
<laughs> Gerçekten sayıcı koyabilir miyiz? Gerçekten.
sefer en azından bir süre Burak'la konuşmak istemediğini söylüyor. Ayça'nın bu kararından sonra Ayça Burak'a hiçbir şekilde hiçbir şey yazmıyor. Ama işin ilginç tarafı Burak da Ayça'ya yazmıyor hiçbir şekilde. Neredeyse kaç gün demişti, 25 gün boyunca falan.
Işıklar gitti abi. Tamam, hatırladım. Bundan sonrası daha korkunç galiba. <laughs> Çünkü karanlıkta yaptığımı hatırlıyorum. <clears throat> Hadi bakalım.
Neredeyse 25 gün boyunca bu olaydan sonra hiçbir şekilde konuşmamışlar. Ne Burak yazmış ne Ayça yazmış ve Ayça gerçekten yaptığı büyünün etkisiyle
Şey var, ışıkları kapamış. İlay arkadan flash tutuyor galiba. <laughs> Ve arada şöyle falan yapıyor.
Burak'ın böyle bir şey kazandığını yoksa daha önce de rüyalarını yönetebildiğini ya da insanların rüyalarına girip giremediğini merak etmeye başlamış. Ama eğer bu yaptığı kendi büyüsünün sonucuysa gerçekten pişman olduğunu ve Burak'la daha fazla görüşmek istemediğini, çünkü gerçekten korktuğunu söylüyor.
Sonunda Burak'tan şöyle bir mesaj almış. Mor çiçeklerin sana daha çok yakışacağını düşündüm gibi bir mesaj alıyor. Ve gerçekten Ayça'nın
Bu arada çok özür dileyerek ben şu an hikayeyi dinleyemiyorum. Sadece nerede ne çıkacak ona odaklanmış durumdayım. Acaba izleyenler de öyle mi? Yorumlara bakacağım bittikten sonra.
bu sefer hani gerçekten Burak'ın böyle bir yeteneği olduğunu ya da bilmiyorum artık yetenek midir yoksa başka bir şey mi, böyle bir özelliği olduğunu ve ondan uzak durması gerektiğini fark ediyor.
<clears throat>
Daha sonra Ayça bu konuda bir şeyler yapması gerektiğini fark ediyor ve bu sefer en başta aradığı büyü yapan insanları tekrar araştırmaya başlıyor. Daha önce bulduğu bir tane kadın varmış. Kadınla görüşmek için bir randevu falan alıyor ve yanına gidiyor. Falcıya ben buraya diyor ki ben hiçbir şekilde büyü yaptırmak istemiyorum. Sadece size bir şey danışmam lazım. Ben böyle hani tek başıma bir şeyler yaptım ve daha sonra sonucunun çok kötü olduğunu gördüm. Daha doğrusu ben böyle bir büyü yaptım, bağlama büyüsü yaptım ama her şey ters tepti. Çocukta böyle etkiler oluştu. Bu benim yaptığım büyüyle bir ilgisi var mı
Çok uzatmışım. Yani artık bir şeyler olsun. Daha fazla şey olması gerekiyor.
diye soruyor. Bunlardan sonra bir seans gibi bir şey yapıyorlar. Her türlü ayrıntıyı, büyüyü nasıl yaptığını falan her şeyi soruyor büyücü kadın. Ve daha sonra büyüyü yanlış uyguladığını ve yanlış uygulamasının sonucu çocuğun bu şekilde bir özellik kazandığını ama bu özelliğin sadece Ayça'ya uygulanabildiğini diyor. Sanırım buna parada mı anlaşıyorlar artık bilmiyorum. Bir şekilde anlaştıktan sonra bu büyüyü tamamıyla bozmaya karar veriyorlar ve büyücü yardımıyla büyü bozuluyor. Ve büyü bozulduktan sonra bir daha Burak'la Ayça asla konuşmuyor.
<clears throat>
<sighs> O yüzden şimdilik bu kadar. Bir de size hani çok fazla
Aa, bu kadar mı? 2 dakika daha var. Ne yapıyorum 2 dakika?
bu tarz şeylerle kafanızı doldurmak istemiyorum. O yüzden daha ilginç hikayeler anlatmaya devam edeceğim. O halde Korku Seansı 3'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ay bir dakika dur. Hoşça kalın. Bu şekilde bitiriyorum ve kameraya bakıyorum. Bir şey çıkacak. %100 eminim. Abi kendi yaptığım şeyden korkmuyorum, izleyeceğim. Oha vallahi çok korkunç ha. Abi bana <laughs> bak abi. Yemin ederim gece kendi rüyama gireceğim şu halim. Allah aşkına dur. <laughs> Kardeşim bu korkunç görüntü karşısında herkes şoka girmiş olmalı.
Geleni yaptı. Şu hali. Gerçekten inanılmaz bir makyaj.
Sadece şu hali var. Ay saçımı
Abi <laughs> İlay'ı ne hale sokmuşum ya, benim zavallı kardeşim ya. O zamanlar şeyde demiyor kızcağız bana belli ki. Sezin biz ne yapıyoruz da demiyor. Kardeşim gururumsun ya, gururum.
İnanılmaz bir makyaj. Bu makyajı bir daha asla yapamam. Dışarı çıkarken artık bu makyajlıyım. Bir daha bakın lütfen.
Kesinlikle.
Şu güzelliği.
İnanılmaz bir şey.
Çok güzel olmuşsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Beklenmedik bir saniye. Sen mi devrettin?
Hayır ya, ben dememişim gibi. Abi başımıza bir şeyler gelmiş.
Sizi korkuturken biz korktuk.
Biz Sesin korktu. Bir şey, ben gerçekten böyle video boyunca hani İlay'ın bir şey yapacağını biliyordum ama ne zaman ne yapacağını bilmiyordum. Özellikle beklemediğim anlarda yaptığı için ben de korktum. Yani tepkilerim tamamıyla gerçek.
Aa, ne oluyor be?
İlay bu konuda çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Hani tek
Vallahi evden ses mes <laughs> geliyor. Bizim başımıza bir şey geldi.
oluyor. Ben de tırsmaya başladım. Gecenin kaç saat? Saat kaç abi?
Abi saat 3.48.
3.48'de yaptığımız işlere bak. Şu an ölürsek bu video son videomuz.
Makyajla hatırlamayın diyor.
Neyse korkmadı. Hani korkmayın arkadaşım, İlay yanımda diye.
Yani ben de
Ay bir de küçük çocuklar korkmasın diye açıklama yapmışım.
Hayır ya. Nasıl kapı?
Bak uyduruyorum hikayeyi, soruyorum ona ne yapayım <laughs> diye.
Hı hı. Ne zaman geçeyim? Sen karar ver.
Ay inanmıyorum. Ben şu an korkumdan... <clears throat> Ah, iyi Allah'tan ki şeye büyü linki bırakmamışım. Gerçekten bir an yaptım diye çok korktum. Canlarım, sesim videoda kısık çünkü evde uyuyan vardı ya da amacım sizin sesimi duymak için volümü son seviyeye getirmenizi de artık bilemeyeceğim. Evet, ben size söylemişim, evde bir uyuyordu yani. Dediğim gibi artık paranormal videolar 2 haftada bir gelecek. Eğlence kanalından sapmaya başladım çünkü biraz sizi seviyorum ve öpüyorum. Aa, biraz şey, o zamanlar başlamışım söylenmeye. İzlerken yorumlara bakan kişi canımsın, videoyu korkuyorsan devam ettirme dedikçe her ne kadar korksam da izlemek istiyorum. Abla bir videoda hem korkmayı hem güldürmeyi nasıl beceriyorsun? Keşke pembe makyajın ve rujun daha iyi. Görüntü açısından, ürkütücülük açısından da neden bilmiyorum ama o tezat çok hoş bence. Cute but psycho. <laughs> Sezin abla korku videolarını seviyorum ama korkuyorum. 2 gündür korku seansları önüme çıkıyor ve izlemek için direniyorum. Sonunda cesaretimi topladım ve izledim ama o kadar samimi videolar çekiyorsun ki beklediğim kadar korkmadım. <laughs> O kadar da korkunç bir video değil çünkü. Ben daha fazla şey yapmışızdır diye bekliyorum. Neyse, yeni yorumlara bakacağım. Eğer hani şu an beni izleyen biri bu videoyu gördüyse ve yorum attıysa bakalım. Kızda kendimi gördüm, büyü yaptırmayı çok düşündüm. Hatta çocuğa 8 aydır takıntılıyım falan. Sadece yandaki adamdan korktum burada ben. Yandaki adam İlay Özmen <laughs> bu arada. Ama 4 yıl önce bu videoyu ilk yüklediğinde kapaktan korkup açamamıştım. Bu videoyu 4 yıl önce izliyorum. Hiç korkmadım. Çaprazında bir şey var. <laughs> Ya yalan mıydı? <laughs> Yok gerçekti. Şimdiki takipçilerim daha görmemiş burayı bence. Yoksa dalga geçerdiniz siz de, biliyorum sizi çünkü. Yani beklediğimden daha iyiydi bu arada ama yine de Yani ben böyle videolar çekiyordum. Şu anki karakterimi hiç uyuşturabiliyor musunuz? Ben hiç, hiç yapamıyorum. Neyse bu videoyu da izleme olayını aradan çıkartmış oldum sizinle. Çünkü dediğim gibi gerçekten çok uzun bir süredir izlemek istiyordum. Hep aklımdaydı. <laughs> Bu şekilde halletmiş oldum. Neyse umarım keyif almışsınızdır. Farklı bir video yapmak istedim. O zaman bir sonraki videoda yani normal çarşamba günlerimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Sizi çok seviyorum. Beni özleyin. <laughs> Öptüm. Bye bye.
Missing someone. Missing someone.